Son günlerde siyasilerin gündeminde birçok şey var. Vatandaş olarak sizin gündeminizde ne var?
Ya benim ekonomi var benim gündemimde.
Neden efendim?
E şimdi millet şey yapmaya başlayacak artık. Şu anda adliyeler kapalı. Avukat arkadaşlar konuştuk. Sadece bir avukatta üç yüz küsur tane bekleyen icra dosyalar var. Millet geri ödemeye başlayacak. Nasıl başlayacak? İşler imkanı yok. Devlet çalışmayana bin küsur lira para verecekti.
Evet.
Yüz, o kadar kişiye sordum. Hiç alan kişi yok.
Başvuran çok.
Başvuran yok. Çok. Alan bir iki kişi. Yüzde sekseni almamış. Sözde vereceğini taahhüt ettiler ama yok öyle bir şey.
Siz e, ekonomi konusunda, ekonomiyi söylediniz.
Ekonomi.
Ekonomi konusunda hükümet kanadından yapılan açıklamaları dinliyor musunuz?
Ya dinliyorum da pek güvenmiyorum yani.
Özellikle Berat Albayrak'a.
Berat Albayrak ne zaman konuşmaya başladığı zaman şey çıkıyor, ekonomi, dolar, altın hepsi çıkıyor. Bu konuşmasa daha iyi olur.
Ya gündemimizde dört gün cezaevi yattık bayramda.
Neden?
Ee, yani sokağa çıkma yasağı. Arkasından kapalı yol. Bu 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 bu. Ben Korkuteli Büyükköylüyüm. Taş müsaadeyle. Ben her türlü ortama açığım.
Peki abi, çok teşekkür ederim.
Ben dinimden dönmem, C H P'den dönmem.
Diyorsun.
Bak dinimden dönerim, C H P'den dönmem.
Ülkenin gidişatını nasıl görüyorsunuz abi? Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi bitik. Ekonomi bitik. Taş yolladım yerle parayı yolladım. Yalan söyleyen koyayım ta.
Benim gündemimde.
Evet.
Benim gündemimde ne olacak ki? Benim benim gündemde zaten benim gündemimde olan bir şey değiştirmiyor. Önemli olan onların gündeminde olması. Onların gündeme almasıdır. Bana göre gündemde olacak olan nedir biliyor musun?
Nedir?
Başta sağlık. Sağlık. Madem ki biz bu koronayı falan yaşıyoruz, Sağlık Bakanlığı'na bütçe ayrılsın. Sağ. Diyanet İşleri Başkanlığı'na ayrılmasın. Ayrılsın ama kısmen ayrılsın. İkincisi, Adalet Bakanlığı'na ayrılsın. Çünkü dosyaları doğru dürüst karıştırmasınlar, kimseye hakaret yapmasınlar, adaletçe davransınlar, kendilerine çeki düzen versinler diye. İkincisi, milli savunma. Dış güçlere karşı. Türkiye'deki insanlara değil, insanlara değil, dış güçlere karşı savunmak amaçlı. Vurmak, öldürmek amaçlı değil. Onlara ayrılsın. Bir, iki, üç saydım galiba. Ondan sonra yani ondan sonra sosyal, Sosyal Politikalar Bakanlığı'na ayrılsın. İnsan halkça, adaletçe, düzence, adaletli bir paylaşım için olmalı. Bana göre bütçe bunlara ayrılmalı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ayrılan bütçe galiba yedinci sıradaymış. Evet.
Yüksek, evet.
Evet. yedinci sıra ne demek? Kaç tane bakan var bilmiyorum. on beş mi yirmi mi bilmiyorum. E herhalde o kadar. Ya yedinci sıradan ne demek? Bunun, bunun harcaması neresi? Neresi? Hayır, harcanacak yer yok.
La, lavabosuna giriyorsun, sabun yok. Zaten belediyelere bakıyor. Gerçekten öyledir. Bakım olsun, şey olsun. Her cuma günü milletten para topluyor. Diyanet İşleri'nin harcayacağı yer yok bir defa. E bu bütçe neden ayrılıyor, nereye gidiyor? Ha şöyle olabilir, doğrudur. Hayır, harcama yapılabilir. Çünkü neden? Tarikatlara. Aynen Ensar Vakfı çocuklarla tecavüz edenler var ya, Ensar vakıflarına. Ya zaten bu tar tarikat işi bana göre nedir biliyor musun? Boşver, ben ağır ağır konuşmayayım. Tarikatlara aktarılıyor. Tarikat ne demektir? İktidardaki insanları güçlendirmek demektir. Anladın mı? Her yönüyle ama, her yönüyle. Oy olsun, destek olsun, yardımlar olsun, bütün. İşte zaten gücü tarikatlardan alıyor. Tepedeki bizim Cumhurbaşkanımız. Gerçi, gerçi benim Cumhurbaşkanım değil ama e, partinin Cumhurbaşkanıdır. Ama Türkiye'nin Cumhurbaşkanı sayılıyor sıfatıyla. Açık konuşuyorum. Yayınlar lütfen, e, bunu da yayınlayın. Ha, aynen aynen öyledir. E başka soru soracağınız bir şey varsa buyurun.
Ekonomik anlamdaki görüşleriniz neler?
Ekonomik anlamda Türkiye'nin ekonomisi bitmez, tükenmez. Girdikçe giriyor, girdikçe giriyor. Çünkü ben bu sigarayı alıyorum. Ben bu sigarayı şu anda on dört liraya alıyorum. Benden kaç para kesiliyor biliyor musun? iki lira para kesiliyor. Bir sigara iki lira para kesiliyor. E nereye gidiyor bu? Vergiye gidiyor değil mi? Vergi rahatlıkla toplanabiliyor. Ben aktarıyorum. Sen aktarıyorsun. Halk aktarıyor. seksen milyon insan aktarıyor oraya. E nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Hem soruyorsun. Bütçemiz var mı? Var. Dolu mu? Dolu. E nereye harcadın? Yorum yok. Açıklama yapamam. Ya sen harcıyorsun. Bana açıklamak zorundasın. Seni gönderen benim. Bu soruyu yönelten de benim. Sen bana hesap vereceksin. Çünkü sen benim paramı harcıyorsun. Nereye harcıyorsun? Düzenli yerlere harca. Söyle. İşte yani bu budur. Türkiye'nin bütçesi bitmez, tükenmez. Ama tüketiyorlar. Ama durmadan da doluyor, doluyor, doluyor ama boşa akıyor. Musluk, havuz dolu. Havuz dolu. Ama boşa akıyor. Hiç kimsenin menfaatine olmuyor. Kendi ceplerini dolduruyorlar. Durmadan bütçemiz dolu. Yani hangisi gelirse gelsin bütçe dolu. Ama bir yandan doluyor, bir yandan boşalıyor. Bir yandan doluyor, bir yandan boşalıyor. İşte bu adaletsizlik, düzensizlik, eşitsizlik hepsi Türkiye'de mevcuttur. Dün dünyayı bilmem ama ben Türkiye'de yaşadığım için Türkiye'deki düzen düzen değildir. Adalet adalet değildir. Adalet desen yok. İnsanca yaşamak desen yok. Yok da yok. Yok oğlu yok. Ya dokunmazlık var değil mi şu anda diyorlar.
Yok. Yok. Vallahi adı var, kendi yok. Doğru. Adı var. Yasalarda var. Kanunlarda var. Ama uygulayan yok. Bu budur. Doğru dürüst vatandaşa sosyal. Bak görüyorsun üç aydır değil mi? üç aydır vatandaş perişan. Suriyelilere yardım edeceğine vatandaşına yardım etsin. Anladın mı? kırk milyar dolar mı? kırk artık bilmiyorum. Ben rakamları unuttum. Çünkü beynim karışıyor. Onların beyni karışmıyor da benim karışıyor. Çünkü ben onların hesaplarını şaşıyorum daha, daha doğrusu. Vatandaşına yardım etsin. E sen kaç para aldın? Allah'ın seversen. Soruyorum sana.
Pandemi sürecinde mi?
Kaç kuruş aldın sen devletten yardım?
Virüs, virüsten dolayı mı?
Evet.
Almadım abi.
Almadın. Demek ki iyi. Ama ihtiyacın vardı değil mi? Suriyeli olsaydı öncelik tanırdı. Tık. Hastane olur, öncelik. İş olur, öncelik. Bence birinci gündem bu olmalı.
Benim gündemime en çok asgari ücretle çalışan biriyim ben. Tek evde tek çalışıyorum. Kira ödüyorum, elektrik su ödüyorum. İnternetten farkındaysanız hep asgari ücretlilere destek paketlerinden bahsediliyor ama maalesef hiçbir destek yok.
Başvurdunuz.
Onda her yere başvurduk pandemi paket şeyi olarak. Olmadı. Sadece beş bin lira kredi çektik ama üç bin lira olarak düştü o da. Şu anda da üç aylık biz ücretsizdeyiz. Otelde çalışıyorum, turizmciyim. O yüzden ondan şikayetçiyim. Şimdi diyorlar işte dört ayda bir e, ücret ödeyeceğiz. İşte kalan şeyleri ödeyeceğiz diyorlar ama maalesef o da olmuyor. Yani ondan sıkıntımız var, derdimiz var yani.
Bir asgari ücretli olarak nasıl geçiniyorsunuz? Hayatınızı nasıl idame ettiriyorsunuz?
Aslında geçinemiyoruz. Her şey borç. Borçla alıyoruz, borç ödüyoruz. Tekrar borca giriyoruz. O yüzden sıkıntıdayız. Yani geçinmek çok zor.
Sizin gündeminizde ne var efendim?
Benim de aynı.
Aynen.
Eşime katılıyorum. Aynen.
O da iş bulamıyor, iş arıyor.
Evet.
Yaştan e, otuz yedi diye çoğu yerler almıyor.
Yaşım.
O yüzden sıkıntı büyük yani.
Evet, yaş.
Yani çok ayrıcalıklı şeyler var aslında. Ama nedense asgari ücretlilere destek çıkılmıyor. En büyük sorun burada. Emeklilere iyi kötü bayramda prim veriliyor ama asgari ücretlilere öyle bir şans tanınmıyor.
Hükümet kanadından bu asgari ücretle alakalı yapılan açıklamalar var. Daha önce geçtiğimiz aylarda yapıldı.
Evet.
Asgari ücret Avrupa'nın birçok e, ülkesinde daha iyi gibi söylemlerde bulundu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok, sonuncuyuz. Avrupa'da sonuncuyuz. Hani euro olarak kıyaslıyorlar ama oradaki geçim kaynağı da euro olduğu için bazı şeylerde çok çok uç noktadayız. Yani bayağı aşırı kötü durumdayız. Çünkü bizim asgari ücret üç yüz dolara falan geliyor aşağı yukarı. Onlar iki bin dolar alıyor, iki bin beş yüz dolar alıyor.
Kirada oturuyorum şu anda. Hiç bilinmedik bir mahallede ve çok dar kesimde oturuyorum. O halde beş yüz elli lira kira ödüyorum. Elektrik zaten uçmuş başına gidiyor. Bu ay yüz altmış lira para ödedim. Su üç ayda bir hani böyle şey yapalım dedikçe daha da fazlalaştırdılar. elli lira ödediğim suyu seksen lira ödedim bu ay. Yani demek istediğim çok zor durumdayız ülke olarak. Yani sade ben değil, milyonlarca asgari ücretle çalışan var. Yani iki kişi bile çalışırken geçim kaynağı zor olduğuna rağmen o biz ölüm noktasındayız, yani sınırındayız.
Vallahi bu adam olmasa harbi Türkiye yanmış. Yanlış anlamayın.
Erdoğan olmasa neden efendim?
Tabii. Hani bu adamdan başka kimse yapamaz gibime geliyor.
Yapamaz mı diyorsun?
Yapamaz. Benim görüşüm.
Evet.
Kılıçdaroğlu gelse ne yapacak? İki günde batırırdı. Bilmi, tahminim var. Okumadım. Yanlış anlama. Sağ sol bizim sağ görüş. Ben Türkeşçiyim aslında. Bundan iyisi can, tahmin etmiyorum. Yapacağını tahmin etmiyorum yani.
Gelmez diyorsun.
Yok be ya. Bu adam yıkılmaz hiçbir zaman.
Vallahi benim günümde, gündemimde hiçbir şey yok, sadece evde bir, bir üç aydan beri hapis var, o canımı sıkıyor o kadar.
Koronavirüs var.
Koronavirüs var.
Evet.
Nasıl etkiledi abi sizi?
Ekonomi battı.
Battı.
Evet.
Battı mı abi?
Evet. Yani enflasyon kötü, ekonomi kötü.
Enflasyon rakamları açıklandı dün.
Evet.
yüzde bir olarak açıklandı aylık enflasyon. Yıllıkta yüzde on bir.
E, ce- cebimizde öyle değil ama.
Farklı diyorsun.
Evet tabii cebimizde.
Bu açıklamalar ne yönde yapılıyor abi? Neden böyle açıklamalar yapılıyor?
Bilemiyorum.
E, geçim tabii.
Geçim sıkıntısı diyorsunuz.
Herkes zaten geçim derdinde siyasiler. Herkes kendine oy devşirmek için bir şeyler söylüyor. Normal halkın gündemi geçimdir. En büyük.
Sıkıntılı mı abi? Geçim sıkıntısı yaşıyor musunuz veya neden yaşıyorsunuz?
Tabii kaç aydan beri bütün iş yerleri kapalı.
Evet.
Bu ne yapıyor? Ekonomiyi zor duruma koyuyor, düşürüyor. Bir sürü işçi kardeşimiz işinden çıkarıldı.
Evet. Evet.
Ee, zor durumdalar. E, emekliler zaten aile aile yetiştiremiyor. E, bunda evi olmayıp kirada oturan emekli var. Zaten aldığını yarısını kiraya veriyor. Geriye bir şey kalmıyor.
Doğru.
Yani böyle bir durumda.
Peki virüsten önce nasıldı abi sizin görüşünüz? İyi miydi ekonomi?
Abi virüsten önce en azından virüs bir darbe vurdu ya ekonomiye. Hem bir sürü insan can kaybı oldu.
Evet.
Hem ekonomi bayağı bütün dünyada yani etkileri e, tabii kan kaybettirdi.
Kan kaybetti.
E, inşallah bundan sonra iyi olur dilerim.
İnşallah.
Şu an koronavirüs. Zaten pazartesi günü kalktı benim. Öyle.
Yani bu e, koronavirüsün ekonomimizi ve yani e, insanların bu ekonomiden dolayı veya hani Sağlık Bakanımızın yaptıklarından hani siyasi görüşü de bir şekilde değişmeye de başladı. Hani bu tam da <laughs> açıklayamadım ben şu an.
Hangi yönde değişmeye başladı?
Yani hangi yönde mesela e, parti ismi vererek söyleyeyim. Mesela hani AK Parti'yi desteklemeyen bir insan Fahrettin Koca'yı desteklemeye başladı. Ne bileyim hani şu anki dönemde yapılan şeylere bakarak şu an desteklemeye başladılar.
Evet.
Hani bence böyle bir değişim oldu.
Ama özellikle yanlış adım attılar şey için.
Y K S C'ler için. iki bin yirmi üç onlar için çok ters bir adım oldu, evet.
Sınav.
Aynen, biz allak bullak olduk. Ben bir sınav öğrencisi olarak bunu söyleyebilirim.
Evet.
Başka ne söylemek istersiniz bu konuda sınavla alakalı?
Sınavla alakalı. Yani allak bullak olduk. Bu kadar. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Hayallerimizi kırdılar. Vallahi hayallerimizi kırdılar.
Oynadılar resmen.
Ya bıktık. Oynadılar bizle.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Sağ olun.
Vatandaş olarak korona var. Çok çok zorlandık.
Nasıl etkiledi sizi korona?
Evlerimize kapandık.
Ekonomik anlamda nasıl etkiledi sizi?
Ekonomik anlamda eşim emekli. Çok fazla bir sıkıntımız olmadı.
Baş. Çok teşekkür ederim.
Evimiz var yani, evimiz olmasa çok zor yani.
Doğru.
Elektrik, su, ev kirası olsa aç kalırız. <laughs>